Adım Mustafa Tekeli. Ankara Otobüs İşletmecileri ve Acenteleri Dernek Başkanıyım. Ankara, inanın yaklaşık 16 yıldır Ankara'dayım. 16 yılda çok büyük bir değişiklik görüyorum Ankara'da. Bundaki en büyük neden de tabii ki başkanımızın yaptığı çalışmalar. İnanın hani Ankara'yı dışarıdan gelen insanlar daha da bir hayranlıkla izliyorlar. Ben de o gözlerden bir tanesiyim. Ankara gün be gün daha da güzel bir yer haline geliyor. Melih Bey sosyal medyada aktif olarak kullanıyor ve danışmanlarıyla değil de kendi yazarak kullanıyor bildiğim kadarıyla. Bu da bence en önemli unsur. Melih Bey son derece konusuna ve insanlara hakim, çevrede olup bitenden son derece haberdar. Hani yapılan işleri takip ettiği çok belli ve müthiş bir şekilde de özverili çalışıyor. Başkentte bence başkente bir şeyler verebilecek olan kişi kazanmalı. Şu anki mevcut durumda da bu başkanımızdan başkası değil gibi duruyor. Özellikle de şundan dolayı hani yaptıklarıyla yapacaklarının teminatını oluşturmuş durumda başkanımız. Büyük bir bilgi tecrübesi var ve son olarak da hani ustalık dönemini de yapması gerektiğini düşünüyorum.